Bugün güncelleme geldi. Ve ben oyuna girmek için yaklaşık 20 dakikadır bekliyorum arkadaşlar. Yani oyuna giremedim ya. Şu an kayıttadır inşallah. Bakıyorum hemen. Arkadaşlar bu arada şu an facecam açık değil. Heyecandan yani şey yapamadım. Beni en çok şey yapan arkadaşlar topluluk şey gelmiş. Ve güç ligi geldi arkadaşlar. Hemen kendi takımını veya benzer seviyede diğer oyuncularla 3 savaşa katıl. 2 savaş kazan, ilk takım maçı ne? Oyun modları ve rastgele ve sık sık değişir. Dikkatli ol. Sezon bittiğinde sezon boyunca ulaştığın en yüksek rütbeye göre ödüller alırsın. Bu güç ligi. Arkadaşlar bir de Stu geldi. 10.000 kupada. Hemen gidelim 10.000 kupaya. Bakın Stu geldi arkadaşlar. Şimdi ben Stu'yu daha şey yapmadım arkadaşlar. Hiç denemedim. Onu deneyeceğiz şimdi sizle birlikte. Bakın Stu. Ne diyor anlamadım. Hemen seçtim Stu'yu arkadaşlar. Şurada benim güç puanım vardı. Bunu Stu'ya vereceğim. Arkadaşlar şu an oyunda o kadar çok kişi var ki yani oyun donuyor. Oyuna girmek için bile yarım saat bekliyorsunuz. Bakın güç puanını vermedi daha. Durayım. Güç puanı verince devam ederiz. Arkadaşlar oyuna çık gir yaptım. Öyle oldu. Hemen kaçıncı seviye oluyor? 4 seviye yaptık arkadaşlar Stu'yu. Şimdi Stu'yla çifte belada oynanır mı ki? Onu da bilmiyorum ama. Ama ilk önce arkadaşlar kulüp oluşturacağız. Ne zamandır bekliyordum kulüp oluşturmayı. Ama videoyu çekemiyordum. Şimdi hemen kulübümüzün adını koyalım. Yazıyor mu? Emo King alt tire YouTube. Kulüp adımız böyle. Logosunu da böyle yaparız arkadaşlar. Kulübümüze girmek için 2000 kupa olmanız yeterli. Sonra değiştiririm belki. Açıklamayı falan da sonra koyarım. Hemen kulübü oluşturduk arkadaşlar. Kulübümüzü oluşturduk. Kulübümüz hayırlı uğurlu olsun. Gelmeyi de unutmayın kulübümüze. Bir de arkadaşlar ben adımı değiştirmek istiyorum. Yani MX534 şu an çok şey geliyor. Ben şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şuraya yazayım hemen.
EK Emo King'in kısaltması arkadaşlar. EK boşluk çizgi. Sonra da Emo X 534. Ya şuraya silelim. Boşluk kalsın arkadaşlar. Sizce böyle güzel olur mu ya? Bunu siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. İsmimi nasıl yapayım mı yapmayayım mı ya da öneride bulunursunuz yorumlarda. Kulübümüzü de oluşturduk. Hemen bir maç atalım STU'yla. Yani artık STU'yu da aldım. 18.000 olurum diye düşünüyorum. Şimdi bakacağız. Herkes Stu oynuyor. Evet, burada Stu var. Bence Stu güzel bir karakter ama ultisinin menzili çok kısa. O biraz kötü olmuş bence. Bence buff gelir Stu'ya ve ultisinin menzili uzatılır diye düşünüyorum. Çünkü ultisinin menzili çok kısa arkadaşlar. Hemen bir ulti doldurmak istiyorum ben. Şurada bakın arkadaşlar, herkes tutuyor. Aa, doldurduk. Koş. Aa, öleceğiz öleceğiz. Ölmek istemiyorum. Canımız da olsun arkadaşlar. Bence Stu güzel bir karakter. Yani oynamasını bilirseniz güzel bir karakter. Adam beleş birinci oldu. Hemen savaş günlüğüne bakalım arkadaşlar. Ve bu arada şeyden görmüşsünüzdür YouTube'da kanalımda. Oha, herkes tutuyor. Arkadaşlar 20 rank serisi başlattım. Şu an Bibi ve Karlı 20 rank yaptım arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Şurada Bibi burada, Karl da burada. Çınar oynuyor şu an. Rahatsız etmeye aldım oyunu. Pardon. Oyunu demişim. Davetleri. Birkaç maç daha atalım. Ultisi biraz kısa ama işe yarıyor arkadaşlar. Özellikle savaş topunda işe yarayacağını düşünüyorum ben. Adamın ultisi doldu mesela. Bir vurduğunda şey oluyor. Ultisi doluyor. Bence bu çok güzel bir özellik. Ama arkadaşlar azıcık daha uzun olabilirdi. Hiç yük alamadım. Alone Dark. Arkadaşlar ben yayında Hayra'yla maç attım maç.
O yayını izlediniz mi bilmiyorum. Edgar'ın geldiği yayın. Hayra Edgar kasıyordu o zaman. Ben de yayındaydım arkadaşlar. Hatta bir maç attık. İki maç attık hatta. Aynı takımda elmas kapmaca oynuyorduk. Bak bu Stu beni çok şey yaptı. Alone Dark diyor. Bence gerçek değil. Arkadaşlar Stu çok güzel bir karakter. Yani 10.000 kupaysanız direkt alın derim. Yani hiç bekletmeyin. Hiç bekletmeden alın derim ben size. Çünkü çok güzel bir karakter. İki rütbe yaptık. Arkadaşlar ben elmas biriktiriyorum. Şu an 37 elmasım var. Retro Nani alsam mı? Ajan P mi alsam? Bunu düşünüyorum. Ve biriktireceğim arkadaşlar. Yıldız puanı, elmas. Burada Stu'ya güç puanı varmış. Bunu da alalım. Roket yakıtını aldım arkadaşlar. Başka aksesuarım kalmadı galiba benim. Kulübüme gelmeyi de unutmayın. Yani öyle. Bir maç daha atalım, videoyu kapatalım arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Üçüncü maçtayım ve Stu dışında bir karakter görmedim şu ana kadar. Şu yükü de alalım. Şurada bir fight var. Fight derken savaş yani. Şu Stu'yu öldürebilir mi diye düşünüyorum. İki Stu bir araya gelmemeliydi. Telif yemeyelim, telif yemeyelim. Şarkı da söylemeyelim ki telif yemeyelim. Şu Stu beni çok gıcık etti. Ertuğrul burada. Öldürdük Ertuğrul'u. Oyun gemisi. Ah, öldük arkadaşlar. Oyun gemisini öldürseydim gemisi batacaktı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları like atmayı unutmayın. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.